L G S iki bin yirmi altı konu anlatım serimize son hız devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün gerçekten inanılmaz önemli bir kısmı sizlerle beraber işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde EKOK'tan bahsetmiştik. Bugün de EKOK problemlerini çözeceğiz. Nereden çözeceğiz hocam? Biliyorsunuz bir video ders not kitabımız var. Videomuzun açıklama kısmında P D F olarak var. Bak oradan temin edebilirsin. Hala bana bununla ilgili soru geliyor. Hocam nereden alacağız bu notları diye. Arkadaşım bu kanalda benim sizlere için hazırlamış olduğum her şey ücretsiz. Videonun açıklama kısmında alabilirsin, indirebilirsin, çözebilirsin. Benimle beraber takip edebilirsin. Diyelim hemen hızlı bir şekilde en küçük ortak katla ilgili problemlerimize geçelim sevgili arkadaşım. Hemen sizler için hazırlamış olduğumuz video ders notlarımızdan sayfa on üçü açıyorsun. Ne diyoruz? Elimizde kalem, önümüzde notlar. E gelsin sorular. Hocam EKOK problemleri. Arkadaşlar EBOB problemlerini anlatırken sizlere ben EBOB kullanmamız gereken bazı terimlerden bahsetmişim. Ne demiştim? Böl, parçala, ayır, kes, EBOB demiştik arkadaşlar. Bir bütünümüzü eşit bir şekilde bölüyorsak, kesiyorsak, ayırıyorsak, parçalıyorsak EBOB mantığı vardı. Ama EKOK tam zıttı. EKOK tam zıttı derken burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Küçük parçaları bir araya getirerek bir bütün elde etme. Bazı değerleri birbiriyle eşitleme. Üçer üçer, beşer beşer, altışar altışar, üç günde bir, dört günde bir gibi ifadeler ve terimler görüyorsan orada EKOK kullanacaksın arkadaşım. Farklı iki değer birbiriyle eşitlenmesi gerekiyorsa eğer orada kullanacağımız ifademiz EKOK sevgili dostum. Şimdi sorumuzla başlayalım. Bak tekrar söylüyorum. on günde bir, beş günde bir, altı günde bir, yedi dakikada bir, sekiz dakikada bir, bir saatte, iki saatte, üç saatte bu kavramlar bizim için önemli. Biz bu kavramlarda EKOK kullanacağız. iki saatten birincisi, iki saatten birincisi on iki dakikada bir, ikincisi yirmi dakikada bir sinyal vermektedir. İkisi birlikte ilk kez saat onda sinyal vermiştir. Buna göre bu iki saat dördüncü kez birlikte sinyal verdiğinde saat kaç olur diyor. Arkadaşlar bakın, biri on iki dakikada bir sinyal veriyor. Diğeri yirmi dakikada bir sinyal veriyor. İkisi birlikte ilk kez, ilk kez ilk sinyalini saat onda vermiş. Şöyle yazalım mı? Hocam ilk sinyalini saat onda vermişler. on iki dakikada bir, yirmi dakikada bir. Biz burada on iki ve yirmi değerlerini birbirine eşitlememiz lazım. Niye? on iki, on iki, on iki, on iki, on iki, yirmi, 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 yirmi. İkisinin beraber sinyal vereceği anı istiyor. on iki ve yirmiyi birbirine eşitle diyor. Hocam o zaman on iki ve yirminin en küçük ortak katını alacağız. Hemen on iki bölü yirmi yazıyorsun. En sade haline getiriyorsun. Benim yöntemi <laughs> kullanıyoruz yine. Hocam dörde böldüğümüz zaman üç bölü beş. Hemen içler dışlar çarpımı yirmi çarpı üç dediğimiz zaman altmış. altmış ne altmış? Eko. Tamam bak şimdi <laughs> EBOB problemlerinde de ben bunu yapmıştım. Arkadaşlar doğru altmış ekok ama altmış dakikada bir birlikte sinyal veriyorlar. altmış dakikada bir bunlar birlikte sinyal veriyor. altmış dakikada bir. Hocam birinci sinyali saat onda verdi. Bana ikinci, üçüncü, dördüncüyü soruyor. İlk kez birinciyi saat onda verdi. altmış dakika sonra tekrar beraber sinyal verecekler. altmış dakika götürdük. Saat on bir'e tekrar beraber sinyal verecekler. Bir altmış dakika daha götürdük. Saat on ikide tekrar beraber sinyal verecekler. Bir altmış dakika daha götürdük. Saat on üç sıfırda tekrar birlikte sinyal verecekler. Dördüncü kez birlikte sinyal verdiğinde saatimiz on üç çift sıfır olacaktır sevgili arkadaşım. Biz burada şuna odaklanacağız. on iki, on iki, on iki, on iki, yirmi, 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 yirmi bunların eşitlendiği yeri sorduğu için bazı değerlerin verilen ifadelerin eşitlenmesinde kullanacağımız yöntem EKOK arkadaşım. Bunu unutma. Şimdi geliyorum yedinci sorumuza. Bak tekrar söylüyorum. üç günde bir, dört günde bir, altışar altışar, yedişer yedişer. Bu kavramlar diyor ki sana EKOK var burada bak. Burada EKOK var diyor, tamam mı? Bir manav limonların tamamını, limonların tamamını beşer beşer veya on ikişer on ikişer saydığında hiç limon artmadığını fark ediyor. Buna göre manavın en az kaç limonu vardır? Şunu kastediyor arkadaşım. Elimde diyor bir limon bütünü var. Yani limonlarım var. Ben bunları beşer beşer beşer, on ikişer on ikişer on ikişer saydığımda hiç limon artmıyor. Demek ki bu limonlarımın tamamı beş ve on ikiye tam olarak bölünebiliyor. Yani beş ve on ikinin bir katı, ortak bir katı. Ve en azı sorduğu için de en küçük ortak katını alacaksın. Hocam beş ve on ikinin ekokunu alacağız. E hocam bir dakika bir dakika bir dakika. E sadeleşmiyor bunlar. E sadeleşmesin. beş bölü on ikinin gene en sade hali beş bölü on iki değil mi? Evet doğru. Şimdi yapıştır içler dışlar çarpımını. on iki çarpı beş dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç arkadaşım? altmış. O zaman en az kaç tane limonumuz vardır? altmış tane limonumuz vardır diyebiliriz. Size gösterdiğim bu yöntemi uygularken eğer en sade hali zaten sana verilmişse aynısını bir daha yazıyorsun. Gene içler dışlar çarpımı yapıyorsun. Ekokunu buluyorsun arkadaşım. Olayın sadece aşaması bu. Dikkatli olun. Bizim için önemli. Geldik sekize. Ne diyor sekizinci soru? Kenar uzunlukları otuz santim ve kırk beş santim olan dikdörtgen biçimindeki kartonlar aralarında boşluk olmayacak şekilde kare şeklinde bir pano kaplanacaktır. He. Buna göre panonun bir kenar uzunluğu en az kaç santimetre olabilir? Diyor ki sana hocam bir tane karemiz var diyor. Bak şöyle güzel bir kare çizelim. Bir tane karemiz var. Bu karemizin diyor, bu karemizin e, kenar uzunlukları otuz ve kırk beş santim olan dikdörtgenlerle aralarında boşluk kalmayacak şeklinde içi kaplanacak diyor. Yani ben buraya arkadaşım bak şöyle yerleştiriyorum, tamam mı? İşte şurası otuz, burası kırk beş diyelim. Bu şekilde yerleştiriyorum. Hocam ben bunları böyle yerleştiriyorum. Tamam. Arkadaşlar bu bir kare değil mi? Bu bir kare.
Kare demek bütün kenar uzunlukları birbirine eşit demek. E hocam burası otuz, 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 otuz diye gidiyor. Burası kırk beş, kırk beş, kırk beş diye gidiyor. E otuz ve kırk beş birbirine eşit değil ki. Değil zaten. E eşitlememiz lazım. E bir şeyleri birbirine eşitleyebilmek için kullandığımız yöntem en küçük ortak kat değil miydi? Bunu söylememiş miydik? Söylemiştik hocam. O zaman otuz ve kırk beşin ekokunu alacağız. Hemen biz buradaki ifadelerimizi on beşe sadeleştirelim. otuzu on beşe böldük iki, kırk beşi on beşe böldük üç. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. otuz çarpı üç dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz kaç? doksan. Hocam burası doksan, burası doksan, burası doksan, burası doksan. E zaten bana karenin bir kenar uzunluğunu sormuyor muydu? Soruyordu hocam. O zaman karemizin bir kenar uzunluğunu biz doksan olarak bulmuş olacağız sevgili dostum. Gayet güzel, tatlı bir soru. Kalıbını bil, bizim için yeterli. Mantığını kavramak çok daha kıymetli bizim için. Geldik dokuzuncu sorumuza. Bekliyordum ne zaman bu nöbet soruları <laughs> gelecek diye geldim. İki doktordan biri altı günde bir, diğeri beş günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetlerini salı günü tutan bu iki doktor ikinci nöbetlerini hangi gün tutarlar? Bu iki doktor ilk kez beraber, ilk kez beraber ilk nöbetini salı günü tutmuş. Hemen yazıyorum. Hocam bunlar birinci nöbetini salı günü tutmuş. Beraber tutmuşlar. E iyi de hocam nasıl beraber tutuyor? Biri altı günde bir, biri beş günde bir. Ha, altı ve beşi eşitlemem isteniyor. beş, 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 altı, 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 altı bunları eşitleyeceksin. Nasıl eşitleyeceğiz hocam? beş bölü altı eşittir beş bölü altı, zaten en sade hali bu. Yani ekokunu alacağız. Hemen içler dışlar çarpımı altı çarpı beşten elde edeceğimiz değerimiz otuz. otuz ne? Ekok. Evet ekok ama arkadaşım otuz günde bir. Bak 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 geliyor. otuz günde bir bunlar, bu iki doktor birlikte nöbet tutuyor. otuz günde bir bu iki doktor birlikte nöbet tutuyor. Ha. Hocam salının üzerine otuz gün mü sayacağız? Evet. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Oo, öyle bir şey yok arkadaşım. Hayır bak. <laughs> Bir bakmışsın artık bir yerde bir şeyi kaçırdığın an, en ufak günü kaçırdığın an geçmiş olsun. İyi de hocam nasıl bulacağız? Kolay yöntemi var mı? Var arkadaşım. Arkadaşlar bir haftada yedi gün var. yedi günde bir ne oluyor günümüz? Salı oluyor. Salı oluyor. Salı oluyor. Hani ilk nöbeti bunlar salı günü tuttu. yedi gün sonra salı. yedi gün sonra salı. yedi gün sonra salı diye devam ediyor. O zaman biz otuzu burada yediye bölelim. otuzu yediye bölelim. Amacımız kaç kalanım olacak veya tam bölünecek mi bunu bulabilmek. Hocam otuzu yediye böldüğüm zaman dört kere var. yirmi sekiz, kalanımız iki. He. O zaman kalanım iki olduğuna göre, kalanım iki olduğuna göre Salının üzerine biz iki gün ekleyeceğiz. Neden iki gün ekliyoruz hocam? Sebebi şu arkadaşım. Her yedi günde bir zaten salı oluyor. dört tane yedi gün var. Yani dört defa yedi gün üst üste geliyor. yedi salı, yedi salı, yedi salı, yedi salı, iki gün artmış. Salı, çarşamba, perşembe. O zaman biz ikinci beraber tutacakları günü perşembe günü olarak bulacağız. Bak tekrar söylüyorum. Her yedi günde bir zaten salı oluyor. Şimdi bunlar birinci gün beraber salı günü nöbet tuttu. yedi gün geçti salı. Tamam. yedi gün geçti salı. Tamam. yedi gün geçti salı. Tamam. E, yedi gün daha geçti salı. Şu an kaç gün geçti toplam? yirmi sekiz gün geçti. E, yirmi sekiz gün geçti ama bana otuz gün sonrasını soruyor. O zaman salının üzerine artan kalanım olan ikiyi de gün olarak saymam gerekiyor. Salı, çarşamba, perşembe diyoruz. Bir sonraki beraber tutacakları nöbet gününü perşembe olarak bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Bu önemli bir kavram. Aman diyeyim kaçırmayın. Geldik diğer sayfamızdaki sorularımıza. Burada da arkadaşlar efsane iki tane, dört tane, ne iki tanesi, dört tane <laughs> soru kalıbımız var. Bunları da sizlerle beraber yapacağız. Olayımızı böyle yavaş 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 tamamlayacağız. Hemen onuncu sorumuza gelelim. Bir çiçekçi dükkanındaki papatyaları yedişerli, dokuzarlı demetler yaptığında her seferinde iki papatya artmaktadır. Ha, bak bu sefer papatya sayısı artıyor. Çiçekçide bulunan papatyaların sayısı yüzden fazla of kalıp geldi arkadaşım. Bu bir soru kalıbı işte. Olduğuna göre tüm papatyaların sayısı en az kaçtır? Şimdi hocam yedişer yedişer, dokuzar dokuzar, dokuzar dokuzar, yedişer yedişer, yedişer yedişer saydığımızda her seferinde iki papatya artıyor. O zaman yedi ve dokuzun ekokunu alacağız. Hocam yedi bölü dokuz diyoruz. En sade hali zaten bu. Bir daha yedi bölü dokuz diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. dokuz çarpı yediden değerimizi biz altmış üç olarak buluyoruz. Tamam. Şu an elimde altmış üç tane papatya var. Ve iki papatya ne yapıyormuş? Artıyormuş. O zaman altmış üç değerine iki eklemem lazım. Arttığı için. E iki eklediğim zaman kaç oldu? altmış beş. İyi de bana soruda papatyanın sayısının yüzden fazla olduğu söylenmiş. Ha. E hocam şimdi ne yapacağız? Katını alacağız arkadaşlar. Ama katını alacağımız değerimiz en küçük ortak katın katı olması lazım. Bazı öğrencilerim şunu yapıyor. İşte altmış üç iki ekliyor altmış beş. altmış beşin katını alıyor. Hayır, böyle bir şey yok arkadaşım. Yanlış. En küçük ortak katımız olan altmış üçün katını alacaksın. O aldığın değere tekrar iki ekleyeceksin. Bak lütfen bu aşamaya dikkat et.
altmış üçün birinci katı zaten altmış üç. İkinci katını aldığımız zaman yüz yirmi altı. Süper. yüzü geçti mi? Geçti. E yüzden fazla en az diyor çünkü. Daha fazla katını almana gerek yok. yüz yirmi altıya bir de her seferinde iki papatya arttığı için iki ekleyeceksin. Elde edeceğimiz değerimizi biz yüz yirmi sekiz olarak bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu önemli detaylı bir kavram. Aman diyeyim kaçırma sevgili arkadaşım. Önemli. Bak altmış üçün burada biz ikinci katını aldık. yüz yirmi altı. yüz yirmi altıya iki ekleyip yüz yirmi sekiz olarak bulduk. Çünkü her seferinde iki papatyanın bize arttığını vermiş arkadaşım. Bu önemli bir kavram. Detayı biz bu şekilde kolaylıkla çözebiliriz dedik ve gerçekten önemli bir soruya geldik. Şöyle hemen bir renklendireyim. Renklendireyim ki detayı belli olsun. Arkadaşlar K sayısı ile otuz sayısının ekoku alınmış. Elde edilen değerimiz yüz yirmi olmuş. Ha, bak K sayısı ile otuzun ekokunu almış. Elde edilen değerimiz yüz yirmi olmuş. Buna göre K yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır diyor. Vay vay vay. Arkadaşlar burada biz otuz ve yüz yirminin ayrı ayrı, bak tekrar söylüyorum, otuz ve yüz yirminin ayrı ayrı asal çarpanlarını bulmamız lazım. Bir bulalım. Hemen biz önce yüz yirminin bir asal çarpanlarını bulalım. Çizgimizi güzelce çekiyoruz. Hocam ikiye böldüğümüz zaman altmış, ikiye böldüğümüz zaman otuz, ikiye böldüğümüz zaman on beş, üçe böldüğümüz zaman beş, beşe böldüğümüz zaman bir. Tamam, süper, hiçbir sıkıntı yok. Niye böyle asal çarpanlarını ayırdık biliyor musun? Şundan dolayı. Arkadaşım K sayısıyla otuz sayısını ben burada asal çarpanlarına ayırdığımda burada yazması gereken değerlerimiz iki, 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 üç, beş olması lazım. Çünkü yüz yirmiyi elde edebilmemiz için yüz yirminin asal çarpanlarının çarpımı olması lazım. Peki tamam. Hocam otuz ikiye bölündü on beş. Ama on beş ikiye bölünmedi. Yani buradaki iki on beşi bölmedi. Doğru mu? Doğru. on beş bir daha aşağı indi. E, buradaki iki on beşi bir daha bölemedi. Ha. Yuvarlak içine aldığım bu ikiler demek ki K sayısına ait. K sayısına ait. Bak önemli detay burada geliyor. Peki on beş aşağı indi. on beşi üçe böldük beş, beşi beşe böldük bir. Kısacası iki, üç ve buradaki beş sayıları otuzu böldü. otuzu böldü. Ama yeşille yuvarlak içine aldığım iki sayıları buradaki otuz sayısını bölmedi. Demek ki buradaki iki sayılarımız K sayısından geldi. Hocam o zaman K sayısına dört diyebilir miyiz? Diyemezsin arkadaşım. Neden diyemezsin? Çünkü bir de burada ikiye böldük K sayısını en başta. Bak bir de orada böldük. Hemen deneyelim istiyorsan. dört ile otuzun ekokunu bir alalım. ikiye böldük iki, on beş. ikiye böldük bir, on beş. E burada işte elde edeceğimiz değerimiz üçe böldük beş. E beşe böldük bir. Ama burada üç tane iki vardı. Ha. O zaman burada K sayısına biz dört yazamayız. Peki K sayısına verebileceğimiz en küçük değer ne olabilir arkadaşım?
Şuradaki ikilerimiz iki çarpı iki çarpı iki, K sayısına biz en küçük sekiz verebiliriz. Bu bir. Aldık mı cebe? Aldık arkadaşım. Peki adım adım ilerliyorum. Bir tane değer yok çünkü birden fazla değer var. Adım adım ilerliyorum. Hocam K sayısı yerine biz en az sekiz yazabiliriz. İstersen dene. sekizde otuzun ekokunu alalım. ikiye böldük dört, on beş. ikiye böldük iki, on beş. ikiye böldük bir, on beş. üçe böldük beş, beşe böldük bir. Bak sevgili arkadaşım. Bak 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 çok güzel gelecek. Buradaki asal çarpanlarımızla buradaki asal çarpanlarımız aynı. Demek ki K yerine biz sekiz yazabiliriz. Bu bir. Başka ne yazabiliriz? E bir de burada üçe bölünmüş değer. E tamam. O zaman sekiz çarpı üçten yirmi dört yazabilirsin. Tamam. E beşe de bölünmüş. Buradaki beş K sayısını da bölüyor olabilir. E sekiz çarpı beşten kırk yazabilirsin. Hocam buradaki K sayısı üçe ve beşe aynı anda da bölünebilir. O zaman sekiz ile on beşi çarpmam lazım. sekiz ile on beşi çarptığımız zaman yüz yirmi değeri de alabilir. Bak burada biz adım adım ilerliyoruz arkadaşım. Asal çarpanlar üzerinden gidiyoruz. Şuradaki asal çarpanlar üzerinden gidiyoruz. Zaten en az sekiz olduğunu buldum. E, üçe de bölünebilir K sayısı. sekiz çarpı üç yirmi dört olabilir. E, beşe de bölünebilir. E, sekiz çarpı beş kırk. Hem üçe hem beşe de bölünebilir. sekiz çarpı on beş yüz yirmi. O zaman arkadaşlar alabileceği tüm değerleri bulduk. yüz yirmi, kırk, yirmi dört ve sekiz sayılarını topladığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz yüz doksan ikidir. Buna göre K yerine yazabileceğimiz değerlerimizin toplamına biz yüz doksan iki diyeceğiz arkadaşlar. Önemli kritik bir soru. Bence yıldız atılması gereken bir soru. Dikkat etmemiz gereken bir soru. Böyle bir kalıp karşımıza geldiğinde en ufak bir sayıyı kaçırsak geçmiş olsun. Güle güle. Güle güle geçmiş olsun. Bulamayız arkadaşlar. Olmaz. Kaçar yani. O yüzden arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Lazım ama. Heh, geldik. Bir yıldızlı soru daha. Bak arkadaşım. on ikinci soru önemli. Kaçırma bunu. Bak kaçırma bu soruyu. Bu soru birçok yerde karşımıza gelebilir. Şimdi soruyu bir okuyalım. üçe bölündüğünde iki, beşe bölündüğünde dört kalanını veren en küçük doğal sayı kaçtır? Nasıl yani hocam? Bak diyor ki bir tane diyor A sayısı var diyor. Ben bunu diyor üçe böldüğümde iki kalanını veriyor. Aynı sayıyı diyor ben beşe böldüğümde dört kalanını veriyor. E tamam. E buna göre diyor bu en küçük doğal sayı kaçtır? Bu A sayısı kaçtır diyor. Hocam üçe ve beşe bölündüğünde farklı kalanlar veriyor. E biz yukarıda aynı kalanı verdiğinde hani iki papatya artıyor demişti. Ekokunu alıp iki eklemiştik. Ama burada farklı kalanlar veriyor. Bunu nasıl yapacağız? İşte kritik kısım burası arkadaşlar. Bakın kritik kısım burası. Çok iyi dinle beni. Bak çok iyi dinle. O kadar detaylı anlatacağım ki bir çırpıda bitireceksin olayı. Anlatıyorum. A sayısını üçe bölmüşüz. Kalanımız iki olmuş. Demek ki A sayısı üçe tam bölünemiyor kalanlı olduğu için. Doğru mu? A sayısını beşe bölmüşüz.
Kalanımız dört olmuş. Demek ki A sayısı beşe tam bölünemiyor. dört kalanını verdiği için kalanlı olmuş. Tam bölünemediği için. Ama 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 arkadaşım kalanımız burada iki. Kalanımız burada dört. Hocam kalanımız olan ikiye eğer ben eğer ben bir ekleseydim üç olmaz mıydı? Evet üç olurdu. E üç olsaydı üç üçe tam bölüneceği için otomatikman sayımız tam olarak bölünecek miydi? Doğru, doğru. Geliyorum diğerine. Hocam dört sayısına biz burada bir ekleseydik beş olacaktı. Evet beş olacaktı. Ve beş beşe tam bölünecekti. Evet doğru. Demek ki sayımız beş olarak tam bölünecekti değerini. Evet doğru. E o zaman ne demem lazım? Hocam yani ne anlatmaya çalışıyorsunuz burada bize? Neyi ifade ediyorsunuz? Yani bir eklediğinizde evet sayılar tam olarak bölünüyor. Demek ki arkadaşım A sayısı, A sayısı üç ve beşin ortak katının, ortak katının bir eksiği olduğu için tam bölünemiyor. Vay bak mantığa bak. Eğer kalanımıza bir ekleseydik üç olacaktı. Sayımız tam bölünecekti. dörde bir ekleseydik beş olacaktı. Sayımız tam bölünecekti. Demek ki bölünecek olan A sayısı, bölünecek olan A sayısı üç ve beşin ortak katının bir eksiği olduğu için tam olarak bölünemiyor. O zaman biz üç ve beşin ekokunu bir alalım. Hocam zaten en sade hali içler dışlar çarpımı beş çarpı üç on beş. Arkadaşlar A sayısı on beş olursa üç ve beşe tam olarak bölünebilir. Ama tam olarak bölünmüyor. Birine iki kalanımız var, diğerine dört kalanımız var. Ama kalanlarımıza bir eklediğimizde sayı tam olarak bölünüyor mu? Evet, tam olarak bölünüyor. Demek ki tam olarak bölünen on beş sayımızın bir eksiği olan on dörtmüş ki A sayısı üçe bölündüğünde iki, beşe bölündüğünde dört kalanını vermiş. İstersen deneyebilirsin. on dördü böl üçe. üçe böldük, dört kere var on iki, kalanım iki. Bak geldi. on dördü böl beşe iki kere var dedik. Kalanımız kaç? dört. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kalanlarımızı tam olarak bulmuş olduk. Eğer kalanlarımıza bir eklediğimizde sayılarımız tam olarak bölünüyorsa ortak katımızın bir eksiği alınmıştır. Hocam örnek veriyorum, bu soru için değil de burası bir, bir geldi ya, iki gelse ne yapacaktık? E iki gelseydi en küçük ortak katımızın iki eksiğini alacaktık. Çünkü iki fazla olsaydı tam bölünecekti ama iki fazla değil. O yüzden ekokumuzun iki eksiğini alacağız. Buradaki mantık da aynı. Eğer A sayıları bir fazla olsaydı Sayılarımız üç ve beşe tam bölünecekti ama bir fazlası değil. Demek ki bir eksiği. O zaman üç ve beşin ekoku olan on beşin bir eksiğini aldık. Cevabımızı on dört olarak bulduk sevgili arkadaşlar. Kritik bir soru ama en detaylı haliyle anlatmaya çalıştım diyelim. Son sorumuza gelelim sevgili arkadaşlar. iki yüz kırk yedi sayısından en az kaç çıkarılırsa, en az kaç çıkarılırsa elde edilecek sayı beş ve sekize kalansız olarak bölünebilir. beş ve sekize kalansız olarak bölünebiliyor olması demek beş ve sekizin bir ortak katı olması demek. Hocam hemen beş bölü sekiz diyoruz. En sade hali bir daha beş bölü sekiz. İçler dışlar sekiz çarpı beş kırk. Güzel. Arkadaşlar kırkın öyle bir katını alalım ki iki yüz kırk yediye en yakın olsun. kırkın öyle bir katını alalım ki iki yüz kırk yediye en yakın olsun. Bas bas bağırıyor hocam. altıncı katını al, altıncı katını al. iki yüz kırk arkadaşım. yedinci katını alırsan zaten iki yüz kırk yediyi geçmiş olacaksın. Geçmemen lazım. Niye? iki yüz kırk yedi sayısından en az kaç çıkarılırsa diyor. Çıkarıp elde edeceğimiz değerimizin beş ve sekize tam olarak bölünmesi lazım. Hocam iki yüz kırk yedi değerinden iki yüz kırkı çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz sonucumuz yedidir. iki yüz kırk yedi sayısından yedi sayısını çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz beş ve sekize tam olarak bölünecektir diyebiliriz dedik. Kalemimizi bırakabildik. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber EKOK problemleri kısmını tamamladık. Daha kanalımızda bu tarz soru çözümleri çok fazla gelecek. Tekli soru çözümlerimiz var. Böyle farklı başlıklarla gelecek o sorularımız. Onları da lütfen bol bol izleyin ve takip edin diyelim ve bitişimize geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir başka konu anlatımı ve soru çözümü videosuna görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca.